Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizler için kuzenlerimle bir video çekiyorum.
Sizler. Evet. Arkadaşlar bugün Elmas Büfe'deyiz ve e, çok yemek yedik. E, karnımız iyice doydu. Sizlerle bir video çekmek istedik. E, bir de e, yorumlara yazmadığınızı duyduk. Niye e, ne istediğinizi yorumlara yazmıyorsunuz arkadaşlar? Şu an.
Hazine avcıları ile ilgili yorum. Mesela like atmayı unutmayın buna.
Evet, Hazine Avcıları diye bir video çekmiştik. Bugün sizlerle onu tanıtacağız. Ee, Hazine Avcısı'nda benim en sevdiğim böyle isimlerimiz oldu. Benim adım Corin'di Hazine Avcıları'nda.
Benim adım Şeyla'ydı. Ee, en küçük şey, kuzenimizin adı da Lady'ydi.
Neydi? Ee,
Ve bir tane daha kişi vardı. O da bizim yakın arkadaşımdı.
evet, bir Lorin diye bir arkadaşımız var.
O da Layla'ydı.
Evet, Layla olmuştu. Biz bu videoyu çekerken çok eğlenmiştik. Ee, bu, e, bugün de tanıtıyoruz. Ee, sizlerin de bizim bizim için beğeni atmanızı, abone olmanızı ve like atmanızı çok isteriz. Bir dakika Lena'cığım. Ee, arkadaşlar sizin e, bu videoda, yani Hazine Avcıları filmimizde çektiğimiz hangi bölümünü daha çok sevdiniz? Birinci mi ikinci bölümü mü? İki bölüm de çok güzel bence.
Bence de.
O iki bölüm birbiriyle birleşiyordu. Biz bir orada çekim hatası yaptık. O yüzden bölümlere e, e, kestik kes, keserek bölüm yaptık.
Evet arkadaşlar.
Birinci ve ikinci bölüm vardı.
Evet, keserek yaptık arkadaşlar. Ya Lena bu kadar boyunla arkadaşlar değil mi?
Zor oldu biraz.
Evet de. Evet ablalarım, evet abilerim.
Evet.
Hayır ama kadın da diyor. Ay, çünkü sen daha küçüksün.
Çok e- çok çok eğlenceli bir video oldu bizim için. Sizin için de bence eğlenceli olmuştur. Lütfen izleyin bu videoyu. Çok eğlen eğlenirsiniz bence. Bir de aksiyonlu bir film biraz da.
Bence de. Evet.
Canavar falan o işe girince e, güzel oldu bence.
Çığlık attık, bir şeyler yaptık.
Bir de bizim annemiz babamız böyle çığlık atınca kızıyor ama film icabı. Bir de bir sahneye girdik. O sahnede böyle orman havası falan bulmak çok zordu.
Benim odam bu benim bahçemde arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Evet, sahneyi o, o e, Almira'nın bahçesi yaptık. E, böyle arkadaşlar. Siz de e, videomuza abone olmayı, bu videomuza da e, önceki hazine avcılarımıza da abone olmayı unutmayın.
Like at. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. E, beğeni de isteriz tabii sizden. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Almira'nın videosundan. Bay bay.
Bye bye.